Ve iki ayrı dinden, iki ayrı mezhepten birisi evlenemiyor. Eee, mesela Hristiyan Maruni biriyle yasak.
Yas- evlilik yasak mı?
Lübnan'da evlenemiyor. Eee, mesela işte benim arkadaşım vardı. Kız Maruni Hristiyan, eee, çocuk Şii, eee, Müslüman ve, eee, yani on bir yıldır falan beraberler ama evlenemiyorlar Lübnan'da. Aileleri de karşı çıkıyor. Bunların iki seçeneği var. Ya Kıbrıs'a gidiyorlar, Güney Kıbrıs'a, ya da İstanbul'a geliyorlar ve yurt dışında evleniyorlar. Yurt dışında evlendikten sonra geri geldiklerinde Lübnan'a bu nikahı tanıyor Lübnan devleti. Ama Lübnan içerisinde evlenemiyorsunuz ve hatta böyle paketler oluyor işte hani ne bileyim, e, işte üç yüz kişilik işte şey hani, e, düğün ayarlıyorlar işte İstanbul'da ya da Güney Kıbrıs'ta, işte otel dahil, uçak dahil, yemek dahil falan filan böyle paketler oluyor, düğün paketleri. Dolayısıyla değişik mezheplerden, dinlerden olan insanlar evlenmek istediklerinde bunu Lübnan'da legal olarak yapamadıkları için yurt dışında evleniyorlar. Orada nikahı kıyıp sonra tekrar Lübnan'a geri dönüyorlar ve işte o, o zaman kabul oluyor. Hatta onlara sushi diyorlar mesela, işte, e, Sünni ve Şii birinin <chuckles> işte annesi babası biri Sünni biri Şii ise çocuk, çocuk için sushi, e, <chuckles> tanımlamasını kullanıyorlar aralarında, yani şaka olarak. İşte hani soruyoruz mezhebini, hani Sünni misin Şii misin? Ben sushi'yim diyor mesela. O zaman anlıyorsun ki hani annesi babası, e, ayrı mezheplerden. E, ama Lübnan'da Lübnan, e, e, hukukuna göre yasak.